Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Bugün Skylines oyununun üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Önceki bölümde yapılanlar şunlardır. Solda gördüğünüz görseller ikinci bölümün başlangıcı, sağda gördüğünüz görseller ise ikinci bölümün sonundandır. Kısaca nüfusu az olan, yol tasarımlarım ile şaşırtan ve şaşırtmaya da devam edeceğim bir şehir burası. Şehre bugün neler yapılacak? Yeni kavşağın inşası tamamlanacak. Sanayi bölgesiyle şehir bu noktadan da bağlantılı hale getirilecek. Konut ve ticaret bölgeleri düzenli bir şekilde artırılacak. Nüfus artışıyla gerekli olan yapıların inşasına da devam edilecek. O zaman videomuza başlayalım. Kavşak tasarımında istediğim sanayiye gidiş ve dönüşün kesintisiz olabilmesi. Bu sebeple alt geçitler inşa ediyorum. Kavşak tasarımında belli başlı problemler çıkınca ortada şimdilik şöyle bir şey mevcut. Şimdi konut bölgesini yıkıp sanayi gidiş gelişine bir döner kavşak yapacağım. Ortaya çıkan tasarım bu. O küçük dokunuş olan minik bağlantı yollarının altı şeritli yollarla değiştirilmesi daha iyi gözükmesini de sağladı. Kaliteli bir düzen olur mu emin değilim ancak konut ve ticaret bölgesini artırmaya başlayalım. Konut bölgesini artırmanın problemi hizmet binalarının da artırılmasının gerekli oluşu. Sanayi alanı talebi artmış. Bir sanayi bölgesi daha açalım. Sanayi bölgesini çok açınca çalışan yetmezliği sorunu ortaya çıktı arkadaşlar. Bu sebeple sanayi bölgesini biraz azalttım. Sis giderici bir mod yükledikten sonra devam etmekteyim. Sis tamam da bu kadarı da beni rahatsız etti. Şu otobanın üstünden bir yol geçirelim. Ancak otobanın sonrasına devam etmektense nehirden tarafa bir konut ve ticaret bölgesi inşa etmek bence daha mantıklı. Buraya geliş standart yoldan değil kavşaktan altı şeritli yolla sağlanacak. Yeni bölge daha da genişletilecek.
Ve iki bin altı yüz nüfusa ulaştık. Bu konut artırışı sanayideki işçi eksikliğini de ortadan kaldırdı. Çöp alanı doluluğu yüzde seksen beşe ulaştığı için bir çöp alanı daha inşa ettim. Ben mezar alanı inşa etmeyi unutmuşum. Hemen atalım. Yerini daha merkezi bir konuma taşıdım. Bir tane de ilkokul attım arkadaşlar. Bir tane de hasta bakım merkezi inşa ettim. İtfaiye konusunda biraz eksiyiz. Yangın dedektörü politikasını bu sebeple kullanmaktayım. Yangın dedektörü politikası haftalık iki bin üç yüz civarına mal olmakta. üç tane itfaiye istasyonu yüzde yüzdeyken yaklaşık bin altı yüze mal olmakta. Menzilleri ise bütün şehri kapsamakta. Bu sebeple bu politikayı kullanmak yerine bir itfaiye istasyonu daha inşa edilmesi daha mantıklı. Bir tane rüzgar gülü ile geciktirilmiş olsa da sırada ikinci kömür santrali var. İkinci kömür santralimiz hayırlı olsun arkadaşlar. Sanayiye giden yolu artık otoban yapmanın vakti geldi. Otoban yoldan tırlar akıyor resmen. Başka hangi alanı satın alsam karar veremedim arkadaşlar. Minik bir alt geçit tasarımıyla kavşaktaki trafiği biraz olsun azaltmayı umuyorum. Şuraya da minik bir döner kavşak yapalım bari. Gene garip bir yol tasarımı oldu arkadaşlar. O zaman bugünlük yeter diyelim arkadaşlar. Bugün yapılanlar kısaca şunlardır. Kavşak tasarımını bitirdik arkadaşlar. Konut ve ticaret bölgesi artırıldı. Nüfusu artırıp kasaba statüsüne yükselttik arkadaşlar. Bunların haricinde sanayi bölgesine giden yol otoban ile değiştirildi. Bu sayede sanayi bölgesine ulaşım hızlandı. Trafiğe sebep olacağını düşünmem sebebiyle otobüs almadım. Yapılanlar kısaca bunlardır arkadaşlar. O halde sonraki bölümlerde görüşmek üzere.